Biliyorsanız mikrofonda sesiniz çıksın.
Sen geç.
Evet, iyi akşamlar. Kurtuluş Lisesi hayırlı olsun. Tolgahan Bey bu sefer sizi yine yapımcı koltuğunda görüyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, heyecanlıyım. Neden? Çünkü benim ilk göz ağrım bu, ilk yapımcılığım. Ee, bunda ben rol almadım. Sadece yapımcısı ve yatırımcısı oldum. İnşallah iki gün sonra da ee, dijital platformda Gain'de yayın hayatına girecek. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, e, dizilerin ve rollerin aranan ismisiniz aslında. Yapımcılığını da kendiniz yaptığınız için kendinize neden rol vermediniz mi diyeyim?
Estağfurullah. Ya oynayabileceğim rol yoktu ya.
Neden oynamadınız?
<laughs> Yani lise, liseyi ben kaçta? 97'de mi ne bitirdim? Biraz
Doğrudur.
o yüzden e, şey yapamadım. Kendime rol bulamadım.
Hayırlı olsun diyelim. Miray Hanım siz neler söylemek istersiniz? Nasıl bir proje oldu? İki sene önce çekildi.
Üç aslında biraz üç oldu.
Üç...
Ee, ya biz çok heyecanlı oldu.
Oğlum o kadar yok. İki sene oldu.
İki buçuk. İki buçuk. Tabii geliyor. O yüzden biz çok heyecanlıyız. Ee, çok severek çektik bu işi ve çok heyecanlıyız. Çünkü üç senedir bekliyoruz. İki buçuk senedir bekliyoruz. Ya diyecek hiçbir şeyim yok çünkü gerçekten çok heyecanlıyız.
Evet.
Burcu Hanım. Burcu Hanım hoş geldiniz.
Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Merhabalar.
Evet biraz rolünüzden bahseder misiniz peki?
Ee, ben Dursun Bey'de çektik evet.
Balıkesir'de çekildi galiba dizi.
Ee, ben Nehir karakteriyim. Ee, herkesi baştan aşağı sayayım mı? Ee, birazcık saf ve masum bir karakter açıkçası. Bizim çektiğimiz psikolojik gerilim bir iş olduğu için e, biraz karakterlerimiz hepsinin aslında bir öznesi var, bir e, duygu değişimi var. Bunu da göreceksiniz zaten izlerken.
Bu işin bir özelliği de hemen belirteyim. Ee, Türkiye'deki çekilmiş ilk Japon mangası. Ee, Japonların dünyaca ünlü Limit isimli mangasının uyarlaması aslında. Türkiye'de de en çok satan kitaplarından bir tanesi. Aslında gördüğünüz arkadaşlarımın hepsinin birer animesi de mevcut.
Vallahi.
Evet.
Aa, süper.
Evet. Evet. Alabilirsiniz.
<laughs> Teşekkür ederiz. Hemen şöyle döneyim. Sedef Hanım siz neler söylemek istersiniz? Ha Sedef. İsimleri biraz karıştırıyorum. Kusura bakmayın.
Ben benle ilgili kısım bittiyse ben müsaadenizi isteyeyim mi? Arkadaşlardan rol çalmayayım.
Sonunda tekrar dahil ederiz sizi o zaman.
Peki tamam oldu o zaman buyurun devam edelim.
Ee, iyi akşamlar öncelikle hepinize. Ee, ayağınıza sağlık. Ee, bir süre sonra tekrar bir araya gelmek güzel oldu. Ee, öncesinde de set bizim için eğlenceliydi. Ee, zor zamanlarımız oldu siz de izleyince zaten anlarsınız. Ama hepsi çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. Hepimiz bence e, kendi adımıza çok büyük dersler çıkardık. Ee, ve tam bir ekip işiydi. Çünkü ekip olmak zorundaydık. Ee, çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar e, kurduk aynı zamanda ve bence bu heyecanlıyım biraz kusura bakmayın.
Sesim titriyor.
Çok tatlısın.
E, bence bu yani e, şey işin kendisine de yansımıştır diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir kenetlenme vardı hepimizin arasında.
E, gerçekten kenetlenme vardı çünkü e, kendileri Dursunbey'de balta girmemiş bir ormanda çekim yaptılar 4 hafta yok 6 hafta boyunca.
Umarım siz de beğenirsiniz.
O yüzden de e, Survivor'ı dibine kadar yaşadılar aslında.
Gerçekten Survivor'ı gördük biz. Ne demek olduğunu anladık yani yaşadık.
Sette iyi baktı mı Tolgahan Bey size? Böyle söyleyince sanki çok zor şartlarda
Yok. Hayır.
Çok iyi, çok iyi.
çalışmış.
Hayır hayır biz çok yani ek- ekip çok iyiydi zaten ama zaten ormanın verdiği şartlar öyleydi.
Evet evet, çok iyi.
Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yoktu.
Peki.
Zorla söyletmiyorum ben onu. Onun gibi oldu hani. Söyleyin bakayım nasıl davranıyor şimdi.
Çok. Sizi alalım o zaman Tolgahan Bey. Ben şöyle Aslan Hanım'dan devam edeyim.
Teşekkür ederim.
Aslan. Aslan.
Hangi aslan? İki aslanız.
Evet bu arada.
Hanginizi söylersiniz?
Herhalde dilek tutarım.
Daha <laughs>
Dilek tutarım
İnşallah.
Hadi kısmet be gülüm sayısal loto.
İnşallah.
Altılı bu sene sende.
Evet evet bu arada A- aradayız.
İnşallah. Aslan Hanım iki
İki aslan.
Gel.
Aslı'yla başlayalım.
Evet.
Evet uzun zamandır bekliyorduk. Neler söylemek istersiniz? Nasıl bir proje oldu sizin için?
Valla biz ilk ASH karavanında e, dilek tutarak başladık ilk set günümde.
Evet.
E, hayır yani karavan öyle denk geldi.
Çok güzeldi ya.
A- Şansımız da
Aa siz
Aslıhan olarak. Evet.
e, şeyde.
Arasında dilek.
Dilek tuttuk set öyle başladık. Gayet keyifliydi. Dursun Bey
kabul oldu mu peki dilekleriniz?
Ee, bence kabul oldu.
Evet.
Evet. Ya ben çok şanslı hissediyorum kendimi. Muhteşem bir ekibiz. Muhteşem bir oyuncu arkadaşlarım var. Oyun arkadaşlarım var.
Bu arada arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum. Biz Aslı ile çocukluğumuzdan beri a- e, arkadaşız ve ilk kez bir iş çektik.
Evet.
Bunu da
Aa.
Evet bu başka bir şans bu arada.
söyleyecektim unutmadan. Evet.
Ee, ben çok heyecanlıyım. İki buçuk senedir bekliyorum bu işi.
Çok güzel sahnelerimiz var ve çok yakın arkadaş olduğumuz için geçmişte de o yüzden çok heyecanlıyız bunun için de.
Evet.
Bakalım neler çıkardık.
Ben de aynı şekilde. Asiye'yi sevmeyeceksiniz.
Evet.
Asiye'den nefret edeceksiniz. Ee, sonunu söylemeyeceğim ama başı böyle ilerleyecek. Ama bir gün Asiye'yi anlayacaksınız.
İnşallah. Buradan şunu görüyorum. İki buçuk yıl önce dizi çekilmiş ama arkadaşlığınız hiç bozulmamış galiba. Dışarıda da sık sık görüştünüz mü?
Evet. Öyle oldu biraz evet.
Maşallah.
Sık sık görüşüyoruz. Sen neler söylemek istersin?
Sedefciğim.
Nasıl bir proje oldu sizin için?
Valla benim için keyifliydi. Çok e, üç ay kadar bir çalışma sürecim oldu benim. E, kendini yakan, yakmaktan keyif alan, haz duyan bir karakteri canlandırdım. E, hekimlerimizle, psikiyatrlarla, psikologlarla, oyuncu koçumla e, çalıştım. Yani herkesin çok büyük emeği var. Benim de kendimce hayatımdaki en büyük emek verdiğim projelerden biri ilk gençlik işim. O yüzden e, heyecanlıyım valla. Ben de Cuma günü bu akşamı ilk bölümü izlemeyi Cuma günü de sabırsızlıkla bekliyorum.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Genel kadınlarımız çok şık ama bugün bir farklılıkla Erdem Şanlı'yı da görüyoruz. Çok şıksınız öncelikle. Nasıl hazırlandınız bu geceye?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hayırlı olsun diyelim.
Bu geceye
Menajerim sağ olsun biraz katkı sağladı hazırlandık. Bu benim ilk dijital, bu benim ilk dijital dizim. Öncelikle buradan Tolgahan Bey'e teşekkür ediyorum. Yani ilk işimin sizin olması benim için çok manidar ve kutsal oldu ve Müge hocamı da ben buraya davet etmek istiyorum. Çünkü biz ne yaşadıysak ne çektiysek hepsini beraber çektik aslında. Her gün beraberdik biz. Yani o yüzden
Çok tatlısın, teşekkürler. Merhaba arkadaşlar.
rica ederim.
Ama alışamadım değilim ben böyle şeylere. Hoş geldiniz.
Bir de şöyle bir poz verelim biz.
Evet.
Evet. Lütfen.
Hoş geldiniz. Ee, hı.
Fotoğraf tekrar alacağım ama hocam neler söylemek istersiniz? Devam etmeden sizi bulmuşken soralım.
Şöyle çok kısaca söyleyeyim. Bizim için bir ilk, Türkiye için de bir ilk arkadaşlar. İlk Japon çizgi roman uyarlamasını yaptık çünkü. Ee, şahane arkadaşlarımla çalıştım. Çok uzun bir kas süreci yaşadık ve bu muhteşem kasta ulaştık sonunda. Ee, ama ben her şeyin ötesinde Tolgahan Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, büyük bir cesaret örneği gösterdi. E, bir ilki gerçekleştirdi Türkiye'de. Bakalım izleyin, görün. Biz çok keyifle çalıştık. Gerçekten hiç kimsenin girmediği ormanlar konusunda Tolga Bey haklı.
Evet.
E, hepsi sakatlandı. Evet. <laughs> Ama muhteşem bir iş çıktı. O yüzden çok e, ben çok onur duyuyorum. Hem bu genç dostlarımla çalıştığım için. Ee, yine e, bana göre bir mucizevi bir şekilde keşfeden senaristimiz, projenin yaratıcısı Makbule Kosif. O nerede şu an bilmiyorum ama e, o da e, inanılmaz bir keşif yaptı bu mangayı keşfederek. Tamamen kolektif bir çalışma. E, hem yapımıyla hem teknik ekibiyle hem yaratıcı ekibiyle çok keyifli bir iş çıktı. Çok teşekkürler. E, bol şans diliyorum.
Aa, ağzınıza sağlık.
Güzel bir iş.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Burcu Hanım siz neler söylemek istersiniz? Biraz geç geldiniz ama.
Ben şey lavabodaydım çok özür dilerim. Arkadaşlar ben bu işi çektiğim zaman sette Covid aşısı vuruluyorduk hatırlıyorsanız hocam. Burcu Covid vurulduysan hemen sete diye o noktadaydık ve çok zorlu şartlarda. Öncelikle hocama çok teşekkür ediyorum. Ee, Tolgahan Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Biz keyifle, emekle zor şartlarda çünkü Covid vardı hayatımızda. Ama herkes işini yani taşın altına elini koydu. İzlediğinizde de anlayacaksınız. Biz ee, Mert'le beraber dahil olduk. Asıl e, starlar onlar. E, çok güzel oynadılar. Ben bu işin bir parçası olduğum için çok gururluyum. En azından huzurlu öleceğimi biliyorum. Yani inşallah ölmem diyeyim.
Allah korusun.
Allah korusun.
Hayırlı olsun.
E, keyfim yerinde. Onun için e, şimdiden dişisi, dişi demiyoruz artık. Buna izleyenler izleyicisi bol olsun diyoruz.
İzleyicisi bol olsun diyelim. Evet. Mert Bey siz neler söylemek istersiniz?
Efendim sizi şöyle alalım.
Benim arkadaşlara ekleyecek çok bir şeyim yok aslında. Çünkü e, bütün emeği, gücü sarf eden bu taraf, bu ekip, bu arkadaşlar. Hepsini tek tek yürekten alkışlıyorum. E, Çok heyecanlıyım. Yani iki senedir beklediğimiz muhteşem bir proje. Umarım siz de seversiniz.
İnşallah Cansu Hanım söz almıştı hemen.
Ben sana yardım edeyim.
Teşekkür ederim.
Evet Cansu Hanım siz neler söylemek istiyorsunuz? En uzun siz konuşabilirsiniz.
Tamam evet, son, sona kalan evet.
Çok bekledim.
Ee, öncelikle ben de kesinlikle çok heyecanlıyım. Ee, çünkü bu projenin bende özel bir yeri var. Yani benim ilk projemdi. Konservatuvarı bitirdikten sonra hemen bu ekibe dahil oldum. Ee, ve şanslı hissediyorum bunun için kendime. Çok bekledik, sabrettik ve doğru zaman şimdi demek ki. <laughs> Ee, güzel olsun hepimiz için her şey. Çok böyle genç bir ekibiz, çok heyecanlıyız, birbirimizi çok seviyoruz. Ee, çok mutluyum, heyecanlıyım. İyi seyirler herkese.
Biz de o zaman çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Bol izleyicisi olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Birlikte bir görüntü alalım.